Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok iyi Boralo kodları deneyeceğiz. Size göstereyim. İyi. Boralo kodları. Toplu arkadaşlar, bir tane komut bloğu alacağız tabii. Da gibi command block aldıktan sonra bir tane basınç plaka alıyoruz. Almasak da olur arkadaşlar, neyse. Bir tane de şunu alacağız zaten. Ben bunu biraz oluşturmak için böyle şey yapacağım. Minecraft. Dur bir dakika, bir tane santel almamız lazım. Çünkü zaten evet. Böyle bir tane. Dur bir dakika lan. Şimdi el kaldırmayı yapacağız. Böyle. Burada isminizi yazacaksınız. Kendi adınızı. Nerede göstereyim mi? Böyle. Yaptıktan sonra arkadaşlar burada execute at kendi adınızı yazacaksınız. Lan.
Bir test edip geliyorum. Evet. Size göstereyim. Bakın arkadaşlar, size göster. Bakın. O kadar ama el sağlayınca gidiyor arkadaşlar. Etki gidiyor. Bu kadardı. Şimdi arkadaşlar böyle bir böyle atıyorlar ya. Şimdi ben bunu komut bloğumu at. Şimdi komut bloğu koyuyorum. Sadece de tek komut bloğu koyacaksınız. Yazısı bu. Hangi? Göstereceğim size. Bu. Böyle arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar görüyor musunuz? Böyle böyle olacak arkadaşlar. Böyle olacak. Böyle görün sizi. Evet. Böyle bir şey oldu arkadaşlar. Tıp. Kılıç göremiyorum. Kafam büyük olduğu için. Arkadaşlar ben bunu nereden öğrendim biliyor musun? Bir çocuktan öğrendim arkadaşlar. Çocuk. Bir. Çok iyi, çok iyi Boralo kodlarından bir öyle bir isim yazıyordu. Bir çocuktan öğrendim. Sen de siz mutlaka. Bunu bak şimdi arkadaşlar, bu gitmiyor. Atarsam. Şimdi ben Minecraft'ta çıkacağım mesela. Minecraft'ta çıkacağım şimdi. Minecraft'ta çıktığımız zaman girelim bir. Tekrar gireceğiz arkadaşlar. Minecraft var ya. Bunun atasını bekleyeyim. Girdiğimizde düzeniyor. Şimdi arkadaşlar şu kol yok olma böyle arkadaşlar. O da bir aynı çocuktan öğrendim arkadaşlar. Çok iyi burada kodlarından öyle yazan bir çocuk. Çocuktan öğrendim. Benim kolum yok oldu ya. Benim kolum yok oldu. Bunu da açınca böyle. Bunu da açınca ama bu gitmez arkadaşlar, bunu açmayacağım.
Kanka kolum yok oldu lan. Ne yapacağım ben? Kolum yok. Bakın Minecraft'ta kolu yok lan. Böyle yapınca ay, geri geliyor arkadaşlar. Geri geliyor. Sıradaki kod El arkadaşlar. Bir dakika. Yatma arkadaşlar. Yatma. O da aynı çocuktan öğrendim. Dur bir dakika. Yatağı alıyoruz. Şunu bir önce bunu sabah yapacağım. Çünkü sabah daha iyi olur. Oğlum ne oldu? Yatakta zıplıyoruz bu arada. Yataklar öyle oluyor arkadaşlar gerçi. Şu düzgün yatıp gel. Oğlum bu ne lan arkadaşlar? Bu arada siz lan, lan demeyin arkadaşlar. Babanız kızabilir arkadaşlar. Babanız kızabilir. Oğlum yattık lan. Arkadaşlar bu ne? Bay Doktor gibi oldu lan. Arkadaşlar çocuktan sabah gündüz bile yatıyoruz. Ben uyuyacağım. Evet. Böyle arkadaşlar sabahlarda uyuyabilirsiniz. Düzeltmem için böyle yapacağız. Bu kadar. Bunu mod gene göstereyim böyle yere yat. Onun bunu böyle yatarak. Roblox var ya, Roblox neden kapatıldı bilmiyorum. Roblox artık açmayacaklar. Düzeltici. Dakika, sıradaki ne vardı? Hı, bu. Bu komut bloktan seslerim arkadaşlar. Birazcık uzun arkadaşlar. Yok. Birazcık uzun arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Heh.
Evet, kol aşağı gitti arkadaşlar. Kol aşağı, kol aşağıda arkadaşlar. Oğlum bunu nasıl, bunu kötüymüş, ben sevmedim. O kadar sevmedim arkadaşlar. Ne yapabilirim ki? Açılım arada ben geliyorum. Hello Bolan olduk lan. Hello Bolan. Oyunu şunu düzeltelim arkadaşlar. Bunu da yaptık. O biri bastı lan, anasını satayım. Heh. Bana da güzel duruyormuşuk. Çok güzel ya. Mod da çok güzel. Modsuz bu arada. Sakın modlu demeyin. Bu modsuz arkadaşlar komuttan. Niye böyle oldu? El havaya kaldı. Ayı. Bak el sallanana kadar böyle duruyor. Minecraft'ta çıktıktan sonra şöyle. Ama düzeltmeniz için Minecraft'ta çıkacaksınız. Minecraft'tan çıkıp tekrar girin. Ben söyleyeyim. O çocuk öyle de değil arkadaşlar. O çocuk öyle diyor. Ne yapabilirim ki? Ya hayatta kalma niye ayarlamışım lan? Anasını satayım. Allah Allah. Niye ayarladım zannettiydim. Ha. Böyle artık. Neye bastım ya? Allah. Şu düzeltelim. Gördüğünüz gibi. Hadi görüşürüz. Kanalımıza abone olmayın.